Geçen hafta Hamay'ı konuşurken bu hafta ya bu konuyu gündeme getirdiğimizde Deir Zor bile bitmiştir diyeceğiz dense birçoğuna hayal gibi gelebilirdi.
Evet.
Ama hani Fırat'ın batısını bırak, doğusunu da neredeyse bitirdik. Terörle mücadele anlamında ve bugün Deir Zor, Ebu Kemal, yani o Suriye haritasını hatırlayanlar bilir. O terörün hakim olduğu diye kodladığımız renk koduyla sararttığımız haritadaki en uç bölge. Yani Ömer bölgesi, petrolün, paranın tam olduğu yerler bile artık muhalif güçlerin kontrolü altında. Keza Rakka bana göre saatler içerisinde konuşacağımız bir coğrafya. Yine aynı şekilde tabii bunda hiç şüphe yok.
Öyle mi? Rakka.
Hatta Rakka'da sevgili Hikmet, aşiretler şu an ayaklandı dünden beri. Araçlarını taşladılar PKK terör örgütüne mensup kişilerin. Onların karargahlarına girildi. Bazı kontrol noktaları yerle bir edildi. Ki bu Rakka'nın daha önce vermiş olduğu bir sınavdı. Yani Rakka bütün o Suriye'de ilk ayaklanan yerlerden biri. Aşiretler Birliği kuruldu Rakka'da. Önemli bir kent merkezi. Amerika zaten onun hıncını almak için taşın üstüne taş bırakmadı Rakka'da. Yerle bir etti koca şehri. Çünkü orada ayaklandıklarında örgütün bütün kontrol noktalarına bir saldırı gerçekleşti yıl 2017-18'ler ve Amerikalılar örgütten önce kaçtı. Bunun benzeri Münbiç'te yaşandı. Dolayısıyla Rakka ve Münbiç Amerikalılar için inanılmaz kritik yerler. Buralarda özellikle elde tutmak için de yoğun gayret sarf ettiler. Fakat görüldüğü gibi bunların sürece hiçbir katkısı yok. Orada zulümden, Esad'dan, terörden çok çekmiş bir Suriye halkı var ve o halkın da birikmiş bir öfkesi var. İşte o birikmiş öfke Halep'te başladı gün yüzüne çıkmaya. Öylesine bir birikmişlik var ki halen daha öfkeyi, yani içindeki o enerjiyi atamadı. Rakka'da, Deir Zor'da, keza Aynel Arap, Münbiç, Tel Rıfat buralarda at koşturdu.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Amerika istediği kadar ziyaretlerde bulunsun, Amerika istediği kadar telefon trafiği yürütsün, süreçle ilgili herhangi bir şeye değiştiremeyecek, buna gücü yetmeyecek. Çünkü Amerika şunun farkında. Bölge halkı, artı Suriye Milli Ordusu, artı Türk Ordusu, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şerefli, şanlı silahlı kuvvetleri. Bu üç inanmış yapı bir araya el ele kafa kafaya vererek bu süreci bitirmeye kararlı. Şimdi böyle bir gücün önünde bir avuç çapulcu Amerikalı işte bin kadar askerin, bir avuç işte çapulcu onun güttüğü terör örgütünün esamesi okunmaz ya. Bunda bir yere varamazsın. Kendine müzahir Esad gibi bir rejimi bulursan, kendine müzahir bizim muhalefet kanadı gibi bir kanat bulursan o zaman at koşturursun. Zaten böyle oldu bu işler bugüne kadar. Ama ülkeler, coğrafyalar gerçek milli ellere kavuştuğu an bu diyarda, bu coğrafyada barınma imkanı hemen hemen hiç yok gibi. Amerika bunun sıcaklığını şimdi hissetti. Dediğim gibi deli dana gibi her yerden saldırıyor. Şimdi yarın Blinken geliyor. Muhtemelen işte konuşacağı konu hassasiyetinizi anlıyoruz. Size hemen 40 kilometrelik koridoru teslim edelim.